Herkese yeniden merhaba. Bu videoda destek ve hareket sistemi ile alakalı soru çözümü yapacağız. Başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi destek ve hareket sisteminin görevlerinden biri değildir? Kanın damar içerisinde hareket etmesini sağlamak bu görevlerinden bir tanesidir. Bunu hem kalp kasıyla hem de düz kaslarla yapabilir. Hatta çizgili kaslarla da yapabilir. Kalp kası kalbi kasılıp gevşeterek bunu sağlayacaktır. Düz kaslar damarın yapısına katıldığı için yapacaktır. Çizgili kaslar ise iskelet kaslarını kasıp gevşeterek kan akışına yardımcı olacaktır. Besinlerin fiziksel sindirimine yardımcı olmak düz kaslara ait bir görevdir. Mineral depolamak kemiklere ait bir görevdir. Kan hücrelerini üretmek gene kemiklere ait bir görevdir. Ama eritropoietin hormonu destek ve hareket sisteminin ürettiği bir hormon değildir. Eritropoietin hormonu böbrek ve karaciğer tarafından üretilerek kemiklere etki edip kemiklerin kan hücresi üretmesini sağlayan hormondur. O yüzden üretimini destek ve hareket sistemi yapmaz ve cevabımız da E'dir. 2. İskeletimizde uzun, kısa, yassı ve düzensiz şekilde olmak üzere 4 farklı kemik bulunur. Buna göre kemik dokuda bulunan aşağıdaki yapılardan hangisi her kemik çeşidinin yapısında bulunmaz? Kırmızı kemik iliği süngerimsi kemik dokunun boşluklarında bulunur. Dolayısıyla her ikisi de ortaktır. Periost kemik zarıdır ve bütün kemiklerde bulunur. Sert kemik doku kemik yapısındaki sertleşmiş dokunun ismidir. O yüzden bu da ortaktır. Ama sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerde bulunan bir yapıdır. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. 3. Kemik gelişiminde faktörlerinden hangileri etkilidir? Mineral etkilidir. Kemik yapısında bulunan mineraller kemiğe destek sağlayacaklar. Vitamin etkilidir. Çünkü D vitamini kemik gelişiminde kullanılır. Güneş ışığı da etkilidir. O da D vitamininin aktifleşmesini sağlar. Bu yüzden de cevabımız E'dir. 4. Buna göre aşağıdaki terimlerden hangisinin açıklaması verilmemiştir? Uzun kemiklerin uç, yassı, kısa ve düzensiz şekilli kemiklerin iç kısmında bulunan kemik dokusudur. Bu A şıkkı, yani süngerimsi kemik dokunun özelliği verilmiş. Yani onun tanımı verilmiş. Uzun kemiklerin uzamasını sağlayan yapıdır. Bu Edirne'dir, yani epifiz plağı uzun kemiklerde bulunur ve kemiğin boyuna büyümesini sağlar. Süngerimsi kemik dokunun boşluklarını dolduran ve kan hücrelerini üreten yapıdır. Bu kırmızı kemik iliğidir. Çünkü boşluklarda bu yapı bulunuyor. Osteositlerin ortasından geçen ve içerisinde kan damarları ile sinirler bulunan yapıdır. Bu da Havers kanallarıdır. Burada sadece periost tanımı yok. Periost ise kemik zarıdır.
Ve kemiğin enine büyümesini ve onarımını sağlar. Cevabımız da D olmuş oldu. 5. Aşağıda kemik ve kıkırdak dokunun hücre ile hücre arası maddesi verilmiştir. Buna göre hücre ve ara madde çeşitlerinin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir? Kemik doku hücrelerine osteosit adı verilir. Şuradaki S yok. Osteosit adı verilir. Kıkırdak dokunun ara maddesine ise kondrin adı verilir. Bu yüzden de cevabımız A olmuş oldu. 6. Kıkırdak doku ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 3 çeşit kıkırdak bulunur. Doğrudur. Hiyalin, elastik ve fibröz kıkırdak. Kan damarı taşımazlar. Bu da doğrudur. Bu yüzden bağ dokudan difüzyon ile beslenirler. Embriyo iskeletinde elastik kıkırdak bulunur. Bu yanlıştır. Elastik değil, hiyalin kıkırdak bulunur olması gerekiyordu. Bu yüzden de cevabımız C'dir. Ve E şıkkı da doğrudur. Ara maddelerinde bağ dokuya ait olan lifler bulunur. Yani kolajen lif, elastik lif gibi. 7. Aşağıdaki özelliklerden hangisi sadece çizgili kaslara aittir? Birden fazla çekirdeğe sahip olmak kalp ve çizgili kasa ait olabilir. Miyofibrillerin bantlaşma yapması kalp ve çizgili kasa aittir. Laktik asit fermentasyonu ise sadece çizgili kaslarda görülen bir özelliktir. Tüm kaslar içinde bir tek çizgili kaslarda görülür. Diğerleri sadece oksijenli solunum yapar. Cevap çıktı ama devam ediyorum. Otonom sinir sistemi kontrolünde çalışma bu çizgili kaslarda hiç görülmez. Miyoglobin pigmentine sahip olma kalp kası ve çizgili kas hücrelerinde görülebilir ve bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. 8. Kaslarda görülebilen özelliklerinden hangileri kalp kasının düz kasa benzeyen özelliklerindendir? Otonom sinir sisteminin kontrolünde çalışma bu kalp kasında görülen bir özelliktir ve aynı özellik düz kasta da vardır. O yüzden bu benzerlik taşır. Hızlı çalışıp çabuk yorulma bu çizgili kasa aittir. Kalp kasında böyle bir çalışma özelliği görülmez. Miyofibrillerin bantlaşma göstermesi ise kalp kasının çizgili kasa benzeyen bir özelliğidir. Düz kasa değil. Bu yüzden de cevabımız A olmuş oldu. 9. Aşağıdaki kemiklerden hangisi arasında oynar eklem bulunur? Kafatası kemikleri arasında oynamaz eklem vardır. Omur kemikleri arasında yarı oynar eklem vardır. Kaburga kemikleri arasında da aynı şekildedir. El ve parmak kemikleri arasında ise oynar eklem bulunur. Yüz kemiklerinde ise alt çene hariç oynamaz eklem bulunacaktır. Bu yüzden de cevabımız D olmuş oldu. 10. Kısa kemik yapısı incelendiğinde aşağıdakilerden hangisinin tespit edilmesi beklenmez? Kısa kemikler şu şekilde orta tarafında süngerimsi, Dış taraflarında ise sert kemik dokuya sahip olan bir kemik çeşididir. Dolayısıyla sert kemik doku mutlaka bulunacaktır. Yapıdaki sert kemik dokunun kanallarında kan damarları bulunacaktır. En dışında periost bulunacaktır. Süngerimsi kemik dokunun boşluklarında ise kırmızı kemik iliği bulunacaktır. Ama ilik kanalı dediğimiz şey sarı kemik iliğidir ve bu sadece uzun kemiklerde bulunur. Bu yüzden de cevabımız D'dir. 11. İnsana ait iki farklı iç organ yapısındaki kas çeşitlerinin hücre şekli aşağıda şematize edilmiş. Şimdi 1'e bakıyorum. Bakın mekik gibi ve tek tek. O zaman bu düz kastır. 2'ye baktığımda enine bantlaşma var ama aralarda bağlantılar var. Bağlantılar nedeniyle bu bir kalp kası. Eğer bağlantı olmasaydı o zaman çizgili kas diyecektim. Buna göre kas çeşitleriyle ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır? Bir mideden alınmış olabilir. Evet doğru olabilir çünkü düz kas midede bulunuyor. 2 sadece kalpte bulunur. Evet bu da doğrudur. Kalp kası sadece kalpte bulunuyor. Her iki kas çeşidi de otonom sinir kontrolündedir. Evet bu da doğrudur. İkisinin de çalışmasını kontrol edemeyiz. 1'de miyoglobin bulunmazken 2'de miyoglobin bulunur. Evet bu da doğrudur. Kalp kası miyoglobin içerirken düz kas içermemektedir. 1'de miyofibriller enine bantlaşma yapmıştır. Bu özellik çizgili ve kalp kası için geçerlidir. Dolayısıyla da düz kaslarda böyle bir şey olmadığı için cevabımız E olmuş oldu. 12. Kemiklerde sert ve süngerimsi olmak üzere iki çeşit doku bulunur. Kemik doku çeşitleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sert kemik dokunun boşlukları arasını kırmızı kemik iliği doldurur. Bu yanlıştır. Bu süngerimsi kemik dokuda oluyor. Süngerimsi kemik doku kısa kemiklerin dış tarafında bulunmaktadır. Bu yanlıştır. Dış değil, iç tarafında bulunmaktadır. Havers ve Volkmann kanalları sert kemik dokunun arasından geçmektedir. Evet, bu doğrudur. Haversler dikine, Volkmann'ler yatay olarak sert kemik dokunun içinde bulunan kanallardır. Her iki kemik dokusu da tüm kemik çeşitlerinde bulunmaktadır. Evet bu da doğrudur. Bütün kemik çeşitlerinde hem süngerimsi hem de sert kemik doku olmak zorundadır. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. 13. Aşağıdaki hormonlardan hangisinin kemik gelişimi üzerine etkisi yoktur? STH'ın vardır. Kemiğin uzamasını sağlar, büyümemizi sağlar. Kalsitoninin vardır. Kemikte kalsiyum depolanmasını sağlar. Parathormonun vardır. Kemikteki kalsiyumun kana geçmesini sağlar.
Tiroksinin de vardır çünkü bu da STH ile beraber büyümemizi sağlıyor ve metabolik faaliyetler üzerine etki gösteriyor. Ama eritropoietin kemik gelişimi üzerine etki eden bir hormon değildir. Kemiğe etki ederek kemiğin kan hücresi üretmesini sağlar. Kemiğin gelişimine etki etmez. Sadece bir görevi yerine getirmesini sağlar. Bu yüzden de cevabımız D'dir. 14. Aşağıdaki organlardan hangisinin yapısında kıkırdak doku bulunmaz? Soluk borusu kıkırdak doku barındıran bir dokudur ve zaten neredeyse tamamı kıkırdaktan oluşacaktır. Kulak kepçesinde de gene aynı şekilde kıkırdak doku bulunacaktır. Eklem bölgelerinde de kıkırdak vardır. Burası hareket sırasında kemikleri korur. Embriyo iskeletinde de vardır ama yemek borusu yapısında kıkırdak doku bulunmayan bir organdır. Yemek borusu tamamen epitel doku, kas ve bağ dokudan oluşmuş bir yapıya sahiptir. Bu yüzden de cevabımız C'dir. 15. Yukarıda bazı kas çeşitlerine ait özellikler verilmiştir. Buna göre bunları doğru bir şekilde eşleştireceğiz. Miyoglobin taşımak çizgili ve kalp kasına ait bir özelliktir. O yüzden çizgili D ve kalp kasında A olmalı. Düz kasta A olmamalı. C'yi eliyorum düz kasta A olduğu için. Aynı şekilde E'yi de eliyorum düz kasta olduğu için. Somatik sinir sisteminin kontrolünde görev yapar. Somatik sinir sistemi bizim bilinçli hareket ettiğimiz bir sistemdir ve çizgili kasa aittir. B sadece çizgili kaslarda olmalı. Bütün şıklarda bu şekilde zaten. Yavaş ve ritmik olarak çalışmaysa sadece kalbe ait bir özelliktir. Bu durumda C de sadece burada olmalı. O zaman bunları da eledim ve cevabımız A olmuş oldu. 16. Yukarıda insan yapısında bulunabilen eklem bölgesi verilmiş ve bazı yapıları numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılmış yapılarla ilgili hangisi söylenemez? A. Bir eklem kapsülü olup eklemi bir arada tutar. Şimdi 1'e bakıyoruz. Bir dışarıdan bu bölgeyi saran bir yapı ve buraya eklem kapsülü diyoruz. Bu doğrudur. B. 2, 3'ün üretiminde görev alır. 2 burada sinoviyal zardır. 3 ise onun ürettiği sinoviyal sıvıdır. Dolayısıyla bu da doğrudur. C. 3 ekleme hareket yeteneği kazandırır. 3 sinoviyal sıvı demiştik ve sıvı orada bir ortam oluşturarak hareketi kolaylaştırır. Bu da doğrudur. D. 4 kemik uçlarını hareket sırasında aşınmasını önler. 4 oradaki eklem bölgesindeki eklem kıkırdağıdır ve aşınmayı önler. Bu da doğrudur. E. 5 yarı oynar ekleme sahip uzun kemiklerdir. Bu yanlıştır. Yarı değil, oynar eklem. Burası oynar eklemdir ve oynar ekleme sahip kemiktir bunlar da. Bu yüzden de cevabımız E'dir.
17. Sağlıklı bir insanın kemiğinde biriken kalsiyum miktarının zamanla arttığı görülmektedir. Buna göre bu zaman diliminde yukarıdaki olaylardan hangileri gerçekleşir? Şimdi kemikteki kalsiyum miktarı eğer artıyorsa kalsitonin miktarı artmış demektir. Kalsitonin kemikte kalsiyum depolatır. Bir kemiğin kalsiyum depolayabilmesi için D vitamininin de yeterli bir seviyede olması gerekir. Eğer D vitamini yeterli seviyede değilse kemikte kalsiyum depolanamaz. O yüzden 2 de doğrudur. Kalsiyum miktarı inorganik bir madde olduğuna göre azalmaz, artar. Yani kalsiyumun artması demek kemikteki inorganik madde miktarının artması anlamına gelir. O yüzden 3 yanlıştır. Ve kemikteki kalsiyum miktarı artıyorsa bu parathormonun azaldığını gösterecektir. Yani o sırada parathormon artıyor olamaz. Çünkü eğer parathormon artarsa kemikteki kalsiyum kana geçmeye başlar. Bu yüzden 4 gitti ve cevabımız da A olmuş oldu. 18. Yetişkin bir insanın iskelet yapısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Baş iskeletinde uzun kemiğe rastlanmaz. Doğrudur. Kafamızda uzun kemik yoktur. Genellikle düzensiz şekilli ve yassı kemiklerden oluşmuştur. 33 adet omur kemiğinin bir araya gelmesiyle omurga oluşur. Evet, omur kemiklerinin sayısı 33 tanedir ve bunlar yarı oynar eklemlerle birleşerek omurgayı oluşturur. Vücudun en küçük kemikleri el ve ayakta bulunmaktadır. Yanlış. Kulakta bulunur. Çünkü kulakta bulunan çekiç, örs, üzengi kemikleri bu özelliğe sahiplerdir. Bu yüzden cevabımız C. Devam edelim. Bebeklik döneminden yetişkinliğe doğru kemik sayısı azalır. Evet, çünkü kemikler birbirleriyle kaynaşarak bütün bir hale gelirler. Göğüs kafesinde 12 çift kaburga yer alır. Evet, yani 24 tane kaburga yer alır. Cevabımız da C olmuş oldu. Aynı bireye ait yukarıdaki yapılara 1'den 4'e doğru şiddeti artacak şekilde uyarı verilmiştir. Uyarılar sonucunda kas teli ve kas demetindeki tepki şiddetleri verilmiş. Şimdi kas teli bir tane kas hücresinden oluşurken kas demeti çok kas hücresinden oluşacak. Buna göre kas teli ve kas demeti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? A. Kas teli ya hep ya hiç prensibine göre çalışmaktadır. Bu doğrudur. Kas telinde bir hücre olduğu için bu hücreler ya eşik şiddetin üzerindeki uyarılara aynı cevabı verecek ya da hiç cevap vermeyecektir. B. 1. Her iki yapıda da tepkiye yol açmamıştır. Evet, bakın bir uyarısında her ikisinde de tepki yoktur. Demek ki bir eşik şiddetinin altında kalan bir uyarı. C. Uyarı şiddeti arttıkça her ikisinde de tepki şiddeti artmıştır. Kas telinde uyarı şiddetinin artması tepki şiddetini değiştirmezken kas demetinde arttırmıştır. Dolayısıyla C'de hata var. Demette arttırıyor ama telde değiştirmiyor. Cevap çıktı ama devam ediyorum. Kas demetindeki en düşük eşik şiddeti 2'dir. Evet, çünkü 2'ye tepki verilebilmiş. O zaman en düşük şiddet 2'dir. E.
Kas demetini etki eden 3, 4'ten daha az hücreye etki etmiştir. Kas demetindeki 3 bu kadar tepki oluştururken 4 daha fazla. 4'ün daha fazla tepki oluşturması daha fazla hücreye etki ettiği anlamına gelir. Bu yüzden de cevabımız C olmuş oldu. Son sorudayım. Yetişkin bir çizgili kas hücresinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Ribozom bulunur, bununla protein sentezler. Mitokondri bulunur, hatta buna sarkozom adını veriyoruz. Ve mitokondrisi enerji üretir. Çekirdek bulunur, hatta çok sayıda bulunur. Endoplazmik retikulumuna ise sarkoplazmik retikulum diyoruz ve çok önemli bir organeldir. Ama sentrozom yok. Sentrozomu olmadığı için zaten bölünme yetenekleri de yoktur ve cevabımız B olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 20. hafta soru çözümünü de tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda konulara kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.